Herkese merhaba. Bilkent Üniversitesi Hukukta Kariyer Kulübü olarak fakültemizin başarılı mezunlarını konuk ediyoruz. Öğrencilerimize farklı kariyer yollarını tanıtmak ve ilham vermek için oluşturduğumuz video serimizde bugün konuğumuz iki bin on dokuz yılı mezunumuz Burak Ballı. Onu daha yakından tanımak için sorularımızla başlayalım. Burak Bey merhaba, tekrar hoş geldiniz. Başlarken kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Merhabalar, ben Burak Ballı, iki bin on dokuz mezunuyum. Mezuniyetten sonra full servis büroda stajımı yaparak meslek hayatıma başladım. Burada daha çok inşaat hukuku ve bu alandaki tahkim dosyaları üzerine yoğunlaştıktan sonra yine bir müvekkilimiz olan inşaat ve enerji sektöründeki bir şirkette çalışmaya başladım. Metak Holding ve hukuk müşaviri olarak görev yaptım. Daha sonra da buradan ayrılıp Brand Monitor'ün Türkiye ayağını kurarak hukuk danışmanı olarak girdim. Ve şu anda da Head of Legal and Operations sıfatıyla MENA bölgesindeki işleri koordine ediyorum.
Hikayeyi biraz geriden alalım. Bilkent'te hukuk okumaya nasıl karar verdiniz ve sonrasında geri dönüp baktığınızda Bilkent'in size nasıl katkıları oldu?
E, açıkçası ortaokulun sonlarına doğru ben beşeri bilimlere yönelmeyi e, planlıyordum. E, o yüzden lise tercihimi de sosyal bilimler tercihinden yana kullandım ve Ankara Sosyal Bilimler Lisesi'ne geldim. E, İktisat, uluslararası ilişkiler ya da hukuk gibi düşüncelerim vardı ama hukuk daha kapsamlı bir bilgi birikimi gerektirdiği için ve biraz da önü daha açık, e, mezun olduğunda en azından bir mesleğin oluyor dedikleri için o zamanlar e, hedefim Ankara Hukuk olarak e, koymuştum lisenin başlarında ama ondan sonra hem öğretmenlerimin yönlendirmesi, daha yükseği hedefle, neden Ankara Hukuku hedefliyorsun e, gibi yönlendirmeler hem de e, birçok alanda örnek aldığım bir e, kuzenimin, e, Nazlı ablamın e, Bilkent Hukuku tercih etmesi de e, büyük rol oynadı. E, ve lise ikiden beri tek hedefim Bilkent Hukuk olarak e, kesinleşmişti. E, lise için e, Bilkent Hukuk hedefinin bana katkıları şu oldu. Yeri geldiğinde on iki saat inekleme, test çözme ve motivasyon kaynağı oldu. Ee, bu sayede Türkiye'de on ikincisi olarak e, sınavdan çıkabildim. Ee, Bilkent'in e, bana faydalarıysa üniversitede, e, üniversite olarak faydalarını da saymakla bitiremem açıkçası. Örneğin şu an hayatımın ayrılmaz bir parçası olan e, vücut geliştirmeyi ben Yurtlar Spor Salonu'nda başladım. Ee, ondan sonra ya Bilkent'ten önce ben on okul değiştiren tayinci bir ailenin çocuğuydum. Ee, ilk defa bir yerde o kadar uzun kaldım. İlk defa bir yatakta o kadar uzun süre e, yattım. yetmiş sekizinci yurt iki yüz altmış dört numaralı oda. Yani o yüzden şu an Bilkent e, evim gibi, en evim gibi hissettiğim yer diyebilirim. E, kulüpçülerin genellikle network dediği, e, ben güzel bir çevre ve dostluklar kurabildim diyorum.
Ve yani Bilkent'in sadece derslerini anlatmama gerek yok. Hepimiz e, Bilkent'in akademik başarısını biliyoruz. E, ancak ben humanity ve felsefe derslerine e, e, referans yapmak istiyorum. Mesela bu dersler bana çok farklı bakış açıları ve genel kültür kattığını inanıyorum. Aynı zamanda e, profesyonel hayatta katkıları da e, Bilkent mezununun diğer e, okul mezunlarına göre bir adım önde olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve Bilkent mezunlarının İngilizce bilgisi e, karine olarak varsayılıyor. O yüzden çok fazla bir assessment'a tabi e, olmuyoruz. Ve yani deadline'lar bizi korkutmuyor profesyonel hayatta Bilkent sayesinde. Ee, Bilkent mezunuyum demek bile e, bana Bilkent Üniversitesi'nin kattığı bir katkı diyebilirim.
Teşekkürler. Hacettepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde yüksek lisans yaptınız. Buradaki programınızdan ve yüksek lisansın size katkılarından bahsedebilir misiniz?
Ee, öncelikle e, yüksek lisans için devam zorunluluğundan kaçmak ve farklı bir akademik okulu deneyimlemek için Hacettepe'yi tercih ettim. Bilkent'te devam zorunluluğu olduğu için. Ancak yine devam zorunluluğundan kaçamadım. Ee, şu an ders aldığım e, bütün hocalarımız devam istedi. Ee, şu anda özel hukuk e, yüksek lisansı yapıyorum. Tez dönemindeyim. Ee, çalışma alanım olan fikri mülkiyet hukukuna yönelik dersler aldım. Ve tezimi de rekabet ve marka hukuku e, sentezi bir konu üzerinde yazıyorum. Her ne kadar e, üniversitede fikri mülkiyet dersi almış olsam da Hamdi Hoca'dan e, ve marka alanında çalışıyor olsam da yüksek lisans seviyesinde aldığım dersler olsun, e, burada okuduğumuz makaleler, yaptığımız ödevler olsun, bu konulara daha derinlemesine bir yorum sundu. Daha derinlemesine bir e, bilgi birikimi içerisinde girdik. E, güzel akademik e, tartışmalar içine girdik. Ve bu akademik birikim de açıkçası e, şu anki işimi şekillendirmeme ve işimde e, daha sağlam adımlar atmama son derece de yardımcı oluyor. Aynı zamanda yaklaşık dört yıl uzak kaldığım üniversite ortamına, üniversite hayatına geri dönmek de biraz hayatıma dinamiklik kattı. Ee, en azından bir de şöyle Ankara, Ankara Bulvarı'nda çok trafik olduğu zaman Hacettepe, Hacettepe sticker olduğu için arayollardan evime daha kısa sürede ulaşabiliyorum.
Çok teşekkür ederiz. İzlanda Başkonsolosluğu'nda staj yapmış olduğunuzu görüyorum. Bu deneyimden de bahsedebilir misiniz?
Ee, yasal stajımı yaptığım e, Selim Sarıibrahimoğlu, Sarıibrahimoğlu Hukuk Bürosu'nun sahibi. Aynı zamanda İzlanda Fahri Başkonsolosuydu. Kendisi yasal stajım yanında e, konsoloslukla ilgili işlerle ilgili de stajyer olmamı talep edince ben de bir taşla iki kuş vurmuş oldum diyebilirim.
Burada Türkiye'de bulunan İzlanda vatandaşlarının kamusal işleriyle ilgili hukuki ve konsüler işleri yönettik. Gerek yeri geldi seçim döneminde sandık kurduk, oyları gönderdik. Ve çeşitli, yani Türkiye ve İzlanda'da iş yapmak isteyen İzlandalı ve Türk iş, iş insanlarını çeşitli organizasyonlarla bir araya getirdik ve işbirliği süreçlerini yürüttük. Ve birçok ülkenin Türkiye'deki etkinliklerine, yani milli gün olur, iş yemekleri olur, katılarak uluslararası anlamda güçlü bir network kurma şansına kavuşmuş oldum. Bu en azından ilerleyen hayatımda iş tercihlerim ve network altyapısı olarak uluslararası alanda çalışmama olanak sağlayacak, bu, bu işlerimi kolaylaştıracak bir deneyim oldu.
Çeşitli inşaat şirketlerinde hukuk danışmanı olarak da çalıştınız. Bu sektörde hukukçu olmak deneyiminizden bahsedebilir misiniz?
Ee, İnşaat sektöründe hukukçu olmak, sürekli öğrenmek, okumak ve şirket içinde olsun, karşı taraflar olsun, çok farklı backgroundlardan insanlarla iletişim halinde olmak ve yeri geldiğinde çizmeleri ve bareti takıp <laughs> şantiyeye gidebilmeye hazır olmak diyebiliriz. Ee, öncelikle bu benim tecrübemde bu şirketlerde hukuk müşaviri olarak vergi, iş, ticari davalar, kamu ihale mevzuatından kaynaklı olsun, idari yaptırımlar olsun, iş, iş kazalarından kaynaklı ceza olsun birçok dava sürecini takip ettim. Sözleşmelerin düzenlenmesi, müzakere edilmesi, ihale dokümantasyonlarının yapılması, ruh, ruhsat işlemleri, compliance süreçlerinin, iş sağlığı ve güvenliği süreçlerinin yürütülmesi gibi şeylere sorumlu olunca bu kadar mevzuattan da sorumlu oluyorsunuz. Ve bu mevzuatlarda sürekli hakim olmanız gerekiyor. Çünkü hiç beklenmedik anda, hiç beklenmedik bir sorun ya da soruyla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Ee, o yüzden e, sürekli okumak, kendimizi geliştirmek ve e, mevzuatı takip etmek zorunda e, kaldığınız bir e, husus. Mesela ben şu an her gün e, resmi gazeteyi açmıyorum. E, haftada bir iki geçmişte ne var bakıyorum ama o dönem her gün, her sabah resmi gazetede e, sadece mev- e, kanun, yönetmelik gibi şeyler değil, yayınlanan ücret tarifeleri, e, pozları, ondan sonra e, şartnameleri bile kontrol ediyorsunuz öyle bir durumda. E, ayrıca e, Metak Holding'in e, işlerinin çoğu yurt dışı taahhütleri olduğu için e, iş yaptığımız ülkeler, örnek verecek olursam Afganistan, Sudan, Gürcistan, e, Moldova, Ukrayna gibi yerler vardı. E, buraların e, az çok ülke ve ülkenin hukukuyla ilgili en azından genel bir çerçevede bilgi sahibi olmanız gerekiyor müşavir olarak ki e, Ve buralarda da bir network e, imkanınız oluyor bu arada. E, çünkü firmanın beklentileri çok farklı olabiliyor. Yani çünkü firmalar her ne kadar e, kurumsal gözükse de inşaat firmaları birçoğu, Türkiye'de bir elin e, parmağını geçmez bence tam kurumsal şirketler. Aslında birçoğu patron şirketi. Patron şirketi olduğu için iş tanımınız sadece hukuk müşaviri olarak kalmıyor. E, her türlü hukukla ilgili sorunda e, sizi arayabiliyorlar. E, yani bir nevi yönetim kurulu danışmanlığı olarak da e, görev yapıyorsunuz. Aynı zamanda patronların avukatı olarak da görev yapıyorsunuz. E, ondan sonra şirket içinde genelde mühendis ve teknik ekiple e, muhatap oluyoruz. Aynı zamanda finans e, birimleriyle. Çünkü, e, birçoğunda temel hukuk nosyonu bulunmuyor. E, o yüzden ilk başlarda kendini kendimi anlatırken, e, hukuki doğruları anlatırken e, biraz zorluk yaşıyoruz. E, bazen yani kanun hükmünü, hükmünü söylediğimizde bile bunun bir yolu vardır, böyle olmamalı, ben katılmıyorum gibi cevaplar alabiliyoruz. E, kanuna katılmama gibi cevaplar alabiliyoruz. Ama yine zamanla da bir yolunu bulmayı öğreniyoruz. O ayrı mesele. Ee, aynı şekilde ilk başlarda yine aynı teknik bilgi bizde olmadığı için biz de karşı tarafı anlamakta biraz zorlanıyoruz ama zamanla e, orta yolu bulabiliyoruz. Ee, yine deneyim boyunca in-house counsel olarak e, çok fazla sayıda uluslararası tahkim sürecinin içinde de e, outsource hukuk büroları ile birlikte yer aldık. Akıncı hocam başta olmak üzere. Ee, ya günümüzde birçok inşaat firması tahkim, proje finansmanı, yatırım, e, büyük ölçekteki davalarını e, outsource hukuk bürolarıyla e, hallediyor. E, çünkü hem riskini transfer ediyor, e, riskten kurtulmuş oluyor hem de daha verimli çalışmış oluyor. E, bu süreçte de ilgili işi takip eden hukuk bürosu ile şirket arasındaki iletişimin e, koordinasyonu hukuk müşaviri olarak bizlere kalıyor.
Çok teşekkür ederiz. Ee, Paraguay Ticaret ve Sanayi Derneği'nde genel sekreterlik yaptığınızı görüyorum. Buradaki faaliyetlerden de bahsedebilir misiniz?
Ee, Aslında derneğimizi kendisi de bir girişimci olan Bar- Balkan Tercüme'nin sahibi Metin e, Kar- Karakoca Bey ile kurduk. Ee, Olay şöyle gerçekleşti. Birkaç Paraguaylı müvekkilimiz vardı ve e, Türkiye'de iş yapmakla ilgili birçok soruları vardı. Birkaç yemek yedik. Sonra e, Paraguay'dan birçok kişinin Türkiye'de e, iş yapmakla ilgili olduğunu gördük ve neden bir dernek <laughs> kurmuyoruz dedik. E, böyle bir derneği kurduk. Ee, Çünkü e, Paraguay e, aslında Türkiye pazarına şu an e, çok e, fazla ithalat yapmakta.
E, yani Türk, yani dünyanın sayılı soya, stevia, e, şeker ve et ihraç eden ülkelerinden biri Paraguay ve e, yüksek kalitede bu ürünleri var. E, biz de e, firm, şimdi e, Türkiye'de e, biz de Paraguay'a inşaat, özellikle inşaat ve taahhüt alanında hizmet ihracatı yapıyoruz. E, şu anda çeşitli fuarlar, iş gezileri, ikili toplantılara aracılık ediyoruz. E, Türkiye'de iş yapmak isteyen Paraguaylılar ve Paraguay'da iş yapmak isteyen e, Türkler için raporlar hazırlıyoruz, pazar bilgilerini paylaşıyoruz, potansiyel ürün matrislerini paylaşıyoruz. E, ve iki ülke arasında sorunsuz bir ticaret e, yapılabilmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Büyükelçilikle birlikte.
Legal beş yüz G C Powerlist iki bin yirmi iki listesinde yer aldınız. E, bu ne ifade ediyor ve bu listenin hukuk dünyası içerisindeki anlamı ve öneminden de bahsedebilir misiniz?
iki bin yirmi iki yılında e, Metak Holding hukuk müşaviri olarak ve bu listeye giren en genç avukat olarak, e, iki bin yirmi üç yılında da Brand Monitor'da çalıştığım süreç zarfında e, Legal beş yüzün en etkili in-house avukatlar e, seçil, seçtiklerini belirttikleri bu listeye girme şansını elde ettim. Ee, bildiğiniz üzere Legal beş yüz, e, Forbes gibi, e, E N R gibi e, hukuk e, dünyasının benchmark'ı olan e, bir kredilendirme kuruluşu diyebiliriz aslında yayın. E, internet yayını, e, fizik yayınları da mevcut. E, G C Powerlist'te dünya genelinde şirket içi avukatların ve hukuk ekiplerinin en etkili ve en yenilikçi olanlarını tanıyan bir dizi yayın olarak belirtiyorlar. E, bu listeye yani Türkiye'den girenleri e, sayarsak Sabancı Holding, Koç Holding, e, Sokar, Tüpraş Hukuk Müşavirleri, Türk Hava Yolları'nın hukuk müşavirleri, baş hukuk müşavirlerinden bahsediyorum. E, hep böyle e, en büyük e, İTO ya da e, Türkiye'deki e, ihracatın ya da hizmet ihracatının e, ciro olarak e, ya da e, gelir olarak en yüksek şirketlerin, bankanın baş hukuk müşavirlerinin girdiği bir liste. E, bir nevi hukukçular arasındaki Türkiye'deki Oscar diyebiliriz. Bu listeye girmek açıkçası e, genç yaşta hep hikayelerini okuduğum, e, çeşitli etkinliklerde konuşmalarını dinlediğimiz, e, bir, bir, birçok üstadımla aynı listeye girerek yüzle tanışma fırsatı, fırsatı e, elde etmek, yani mesleki tatmin açısından yaşadığım en önemli olaylardan biriydi. E, Metak Holding'de sonuçlandırdığımız tahkim dosyaları, operasyon büyüklüğümüz, yurt dışındaki e, işlerimiz, herkesin kaçarken bizim iş bitirdiğimiz Afganistan'da o dönemde yaptığımız e, ikili görüşmeler, ziyaretler, bu Taliban olaylarıyla ilgili e, gibi durumlardan girdiğimizi düşünüyorum. E, Brand Monitor'da da kısa sürede E, bir çizgi film markasıyla başlayıp e, dünyanın en tanındık spor ve lüks gezim mağazalarında e, bünyemize dahil ettiğimiz için hızlı bir büyüme e, dikkatlerini çekmiş olabilir diye düşünüyorum bu listeye girerken.
Tebrikler tekrardan.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz paylaştığınız için. Şimdi bütün bunların ardından gelecek için planlarınız neler?
Ee, Bütün bunların ardından gelecek için planlarım, ee, şu an mesleki olarak çok keyif aldığım ve gelişmek, gelişmek, geliştirmek istediğim bir alanda çalışıyorum. Brand Monitor'da çalışıyorum. Ee, Brand Monitor marka koruma alanında e, üç yüz altmış full servis hizmet veren bir e, legal tech olarak on yılı aşkın süredir dünyada faaliyet gösteriyor. Ee, Rusya, Litvanya, Brezilya, Çin, Hindistan, Brezilya, Meksika e, ve Amerika ve C I S ülkeleri gibi birçok ülkede e, ofisimiz mevcut ve birçok ülkede de e, aktivitemiz mevcut. E, Türkiye'de iki yıl önce e, kurduk ve ben Türkiye'de hukuk danışmanı olarak başladım. E, Birçok lüks markanın e, taklitle şu an isimlerini zikredemiyorum ama internet sitemizde bazıları gözüküyor. Ama e, herkes tarafından da biliniyor ama sözleşmelerle bağlıyım. E, iki bin yirmi ikide kuruyoruz ve e, Türkiye'deki e, bu markaların, Türkiye ve MENA bölgesinde bu markaların taklitlerini toplatmakla, e, taklitleriyle mücadele etmekle çalışıyoruz. E, ben de e, önce Legal Coordinator olarak başladığım yerde e, Head of Legal, Head of Legal Operations olarak devam ediyorum. Ee, gelecek hedeflerimde, ya şu an Brand Monitor benim için bir çocuk gibi oldu. Çünkü elimde büyüdü, beraber büyüdük. Ee, sıfırdan e, yapılan bir proje. Ee, çok keyifli bir ortamım var. Ee, çalışma e, ekibim de aynı zamanda bir aile gibi oldu bizim için Türkiye'de. Ee, hep beraber büyüme hedeflerimiz var. Ee, ilerleyen günlerde çok daha farka, fazla marka alarak marka portföyümüzü geliştirmek, e, farklı ülkelerde sistemimizi kurmak ve e, bu iş geliştirerek e, daha da büyüme planlarımız var. E, dolayısıyla e, planlarım genel olarak Brand Monitor üzerinden ama e, akademik olarak da yüksek lisans bile yapmam derken e, şimdi doktora planları üzerinde çalışmaya başladım. E, konular, e, konu araştırıyorum. E, yani belki ileride gelecek planlarımda bir üniversitede, ki bu Bilkent olursa süper olur, E, uygulamaya yönelik bir ders verip bol keseden not dağıtan cool hoca olma fikri kulağa çok hoş geliyor. E, gelecek planlarım genel olarak bu çerçevede diyebilirim.
Çok teşekkürler. Son olarak tüm bunların her biri ayrı ayrı çok zor başarılabilecek şeyler. Sizce siz tüm bunları nasıl başardınız ve böyle büyük hayalleri ve hedefleri olan genç arkadaşlarımız için tavsiyeleriniz neler olur diye sormak istiyorum.
Açıkçası ya öncelikle bu şu ana kadar e, anlattığım e, bütün işler hep birbirleriyle bir şekilde bağlantılı süreçler halinde geldi. Uluslararası çalışan bir büroda çalışmaya başladım. Full servis, e, her türlü hukuk e, dosyasını, ceza dosyasını görebileceğim bir büroda çalışmaya başladım. E, genç meslektaşlarımıza bunu tavsiye ediyorum. Yani e, Legal beş yüz bürolarına girip e, sadece sözleşme üzerine e, bir staj yapmak e, çok üzücü olur. En azından e, ben yani şu an başladığımda fikri mülkiyette ilerlemeyi düşünmüyordum. E, İnşaatta da ilerlemeyi düşünmüyordum. Önce bir girelim bakalım dedik. Ondan sonra inşaat sektörünü seçtik. Sonra da fikri mülkiyet sektörüne döndük. O yüzden görebildiğimiz kadar e, çok çeşit, e, çok dosya görmemiz bizim e, stajda birçok kişinin önüne geçmemize e, neden olacaktır. Ee, ve yani hayatta her şeyin bir süreç olduğunu e, ve hedeflere ulaşmanın disiplin gerektirdiğini anladım bu süreçte. Ee, yani oturduğumuz yerden hiçbir şey bize gelmiyor ve şu an yani yüzün aşkın, yüzü aşkın üniversite var, o kadar hukuk fakültesi var. Ee, bizim mezun olduğumuz dönem, hadi ben beş yıl önce mezun oldum. Ee, biraz daha bu döneme nazaran daha az rekabetin olduğu bir dönemdi ki bizim dönemimiz bile gayet rekabetçi bir dönemdi. Yani bir iki bin onda mezun olanlar kadar hiçbirimiz şanslı değiliz. iki binde mezun olanlar kadar hiçbirimiz şanslı değiliz. Ee, ama yine karamsarlığa düşmemek gerekiyor. Biz Bilkent mezunuyuz öncelikle. Ee, ve e, karşımıza e, çıkan biz yol e, zorluklar bizi yıldırmamalı. Aksa, a- e, ak- aksine her adımda daha güçlü hale getirmeli bence. Özellikle hukuk alanında e, çalışacak e, genç arkadaşlarımız işte bilgi birikimini her zaman e, güncel tutmaları. Kimden ne soru gelebilecek belli olmuyor. Bazen hiç beklemediğimiz birisinden beklemediğimiz bir soruya doğru cevap vermemiz e, bizi farklı bir alanda çalışmaya yönlendirebiliyor. Farklı bir e, kapı açabiliyor. E, çünkü hukuk demek, e, yani ben hukukun en önemli ayağının avukatlık olduğunu düşünüyorum. E, savunma olmadan e, hukukun bir yanı hep eksik kalacaktır. O yüzden avukatlıkta da e, sağlam bir network oluşturmak e, çok önemli. Aynı zamanda sorumluluk almaktan e, çekinmemek gerekiyor. E, gerekirse risk almaktan çekinmemek gerekiyor. E, bu riskten kastımız bizi barodan attıracak e, riskler ya da ağır ceza <laughs> tehdidiyle karşı karşıya bırakacak riskler olmamalı. Ama e, Yani stajyerken çok rahat oluyoruz. Nasıl olsa risk avukatın üstünde. Ee, ondan sonra yine bir avukatın yanında çalışarak devam etmek biraz daha rahat geliyor ama ben e, direkt olarak e, bir inşaat firmasında tek avukat olarak başlamayı göze aldım ve bu riskleri e, aldım. E, o yüzden riskten kaçmamak gerekiyor. Risk bizi her zaman daha ileriye götürüyor. Risk ne kadar büyükse getirisi de o kadar büyük oluyor. Ee, ve aynı zamanda her şey çalışmayla alakalı. Ee, her ne kadar ülkemizde çalıştığımızın tam karşılığını alamasak da bir şekilde bir karşılık alıyoruz. Yani bu karşılığı yetersiz buluyorsak bulunduğumuz yeri ve pozisyonu değiştirmemiz gerekiyor. Mesela çalışırken örneğin e, bu kadar insan çalışası gelmiyor ama insan çalıştığının karşılığını aldıkça e, mesai kavramı da ortadan kalkıyor. E, Ve yaptığımız işin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yani tek bir yani görevimiz sadece sözleşme yazmak olsun ya da sadece dava takibi olsun. O alanda en iyi olmayı hedeflersek, fark yaratmayı hedeflersek başarı bu yolda kesinlikle biz bulacaktır. Hiç karamsarlığa gerek yok.
Çok teşekkür ederiz Burak Bey. Çok güzel bir röportaj oldu. Umarım genç arkadaşlarımıza ilham olmuşuzdur. Herkese görüşmek üzere diyelim.
Çok teşekkür ediyorum.